Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V ekranına hoş geldiniz. Ben Murat Acar, ana haberde karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, odalarda seçim heyecanı yaşanıyor. İlk olarak tarihi Denizli Sanayi Odası açıklamıştı hatırlarsanız. Evet, Denizli Sanayi Odası'nın ardından Denizli Ticaret Odası da seçim tarihini açıkladı. Ve bütün gözler sevgili seyirciler Denizli Ticaret Borsası'na çevrildi. Seçim tarihi ne zaman? Evet, Denizli Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefernili bunu ilk kez Metropol T V ekranında açıkladı. Seçim tarihi ne zaman ve kendisi aday mı? Söz Tefernili'de.
bir Ekim'de biz seçim kararı aldık e, yönetim kurulu olarak ve meclis olarak. İnşallah e, biz e, bu dört senede bir olan seçimimize bu bir Ekim'de yenileyeceğiz. Bizim e, aldığımız karar da şu şekilde, yeniden aynı e, bu ekip olarak biz devam edeceğiz. Bizim bu seçimlere inşallah hem sektörümüze, hem sektörlerimize, hem e, üreticilerimize fayda olur kanısındayız. Tabii önemli olan şu, bizim bu üyelerimizin sizin vasıtanızla da zaten önceden biz ilan ettik, yani bu artık ilan etmiş oluyoruz. E, tüm üyelerimiz katılır. Doğal yasal hakkını kullanır, seçim hakkını kullanır, seçim gelir. Seçimde de e, oyunu kullanır bir Ekim'de. E, bu seçimi yenilemiş oluruz inşallah Murat Bey. Bunun seçimlerin bu, bu şekilde dört senede bir her zaman yapılıyor.
Sevgili seyirciler, Güney Ege Sanayici ve İş Dünyası Federasyonu ile Bodrum Esnaf Sanayici ve İş İnsanları Derneği Bodrum'da bir iş adamları zirvesi düzenliyor. Zirvenin ayrıntıları ne? Şimdi GESİFED Başkanı Oktay Mersin'i dinliyoruz.
Bodrum'da dokuzuncusu yapılacak olan iş zirvemiz olacak yirmi yedi yirmi dokuz Ekim'de. Bu iş zirvesi gerçekten e, bundan önce yapılan sekiz yılda e, bir ev sahipliğinde yapılan sekiz yıl e, gayet güzel çıktılar, güzel sonuçlar almıştır. E, öncelikle tabii ki bizim kendi bölgemiz Denizli, Aydın ve Muğla, GESİFED'in e, hitap ettiği bölgemiz. Buradaki iş insanları ile ulusal bazdaki iş insanlarını, burada TÜRKONFED'in e, tüm federasyonlarından davetlerimiz var. TÜRKONFED Başkanımız ve TÜSİAD Başkanımız da e, katılıyor. E, ve bununla birlikte de birçok e, davetler var. Özgür Demirtaş e, biliyorsunuz e, şu anda Türkiye'de e, ekonomi ve finansman anlamında e, önemli bir hocamız. Sabancı Üniversitesi'nden bir hocamız. E, bununla birlikte yine yeşil dönüşümle ilgili, çevresel ve iklimle ilgili. Zaten mottomuzun e, iki ismi, iki mottomuz var. Birisi dijital markalaşma. Türkiye'de biliyorsun dijital, dünyada dijitalleşmek çok önemli. E, dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm. E, bu çok önemli üç e, değişim. E, Türkiye'deki en önemli konulardan bir tanesi, üç tanesi bunlar.
Sevgili seyirciler, son dönemde lüks konutlara talep nasıl? Denizli'de lüks konut piyasasında son durum ne? Lüks konutların özellikleri ve fiyatları ile merak edilenleri Kristal Yatırım Gayrimenkul Ofis Broker'ı Burak Ziya Ülkü Metropol'e açıkladı.
Denizli'deki lüks konut piyasası oldukça canlı e, ve e, şu anda pandemiden sonra özellikle e, Denizli lüks konut piyasası inanılmaz şekilde e, talebi artmış durumda. E, biz bu talebi karşılamakta gerçekten zorlanıyoruz. Çünkü e, bu konuda arz çok düşük e, ve e, talep de çok fazla. E, tüketicilerin e, taleplerine e, üreticiler şu anda yetişmekte zorluk çekiyor. O yüzden de insanlar daha çok yaşam kalitesini yükselten e, ve kendi ihtiyaçları doğrultusunda evleri kendi yapmaları yapmaları için e, çalışmalar devam ediyor. Özellikle pandemiden sonra insanlar evde kaldıktan sonra bahçeli evlere olan, müstakil yapılara olan talep çok ciddi şekilde artmış durumda. E, bu bulunduğumuz villada da altı yüz seksen metrekarelik bir arsaya sahip ve dört yüz metrekarelik bir kullanım alanına sahip. Çok geniş güzel bir havuzu var. E, kendine ait yaşam alanı var ve e, çok farklı iç özelliklerine sahip. E, bir normal bir konutta bu özellikleri bulmak neredeyse imkansız. E, o yüzden insanlar bu konuda e, kendilerine özel, kendi hayallerine e, yakın evleri e, yaptırmaya daha çok sıcak bakıyorlar. Şu anda Şirinköy bölgesindeyiz. E, bu bölge Denizli'nin şu anda lüks konutta en yüksek e, fiyatlara satılan evlerin bulunduğu bir bölge. E, talep olarak da çok ciddi e, bir talep alıyor. E, bölgenin e, metrekare ortalaması şu anda on beş bin T L ile yirmi bin T L bandı arasına gelmiş durumda.
İnşaat sektöründe durum böyle. Şimdi dönüyoruz sevgili seyirciler lojistik sektörüne. Sertel Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Sert sektörün sorunlarını anlattı. Akaryakıt, lastik, yedek parça ve araç fiyatlarının yüksekliğinden yakındı ve Sert en önemli sorunlarını ise Metropol'e özel açıkladı.
Sektörümüzde sorun olarak genelde şu anda yatırım maliyetlerinin çok yüksek olması, e, sürücü sorunumuz var, şoför sorunumuz var. Tabii bugün bir araç fiyatı üç üç buçuk milyon civarlarına çıktı. E bu da tabii bizleri sermayedar olarak biraz zorluyor. İnşallah aşacağız. Akaryakıt zamlarımız var. Lastik fiyatlarımız bayağı yükseldi. Yedek parça haliyle. E, zaman içinde rayına gireceğine inanıyoruz artık.
Sevgili seyirciler, iki yıl önce kurulan ve geçen yıl katıldığı ilk yarışta birincilik kupasını kaldıran Degiyat Yelken Kulübü yeni bir yarış için Marmaris'te. Şampiyonaya nasıl hazırlandılar? Hedef ne? Degiyat Yelken Kulübü ekip lideri Şenol Işık'la açıkladı.
Marmaris'te bu sene Degiyat olarak üçüncü kez yarışa katılıyoruz. Ee, bu uluslararası bir yarış ve pandeminin de geçmesiyle beraber bu sene yüksek katılımlı olması beklenen bir yarış. Yaklaşık yirmi yirmi beş kadar tekne olacak.
Biz de e, DEGİAD üyesi arkadaşlarımızla beraber antrenmanlarımızı yine Marmaris Koyu içerisinde gerçekleştirerek bu yarışa hem psikolojikman e, hem de e, teknik bilgi olarak hazırlandık. Bugün de bunun heyecanı içerisindeyiz. İnşallah keyifli bir yarış olur. Bu yarışlarda biliyorsunuz takım çalışması çok ön planda oluyor. Bizim de tam da hedefimiz zaten bu. Bu yüzden bu yelken yarışlarına girmek istiyoruz ve DEGİAD bünyesinde de böyle bir yelken takımı kurmamızın da amacı aslında bu. Ee, İnşallah herkes için çok keyifli bir yarış olur. Ee, tatlılıkla güzel bir şekilde bitiririz ve, ve tabii ki de iyi bir netice alırız.
Sevgili seyirciler, Denizli Madenciler ve Mermerciler Derneği Başkanı Mehmet Serter, mermer ve traverten sektöründe iş sağlığı ve güvenliğin geliştirilmesi anlamında Orhan Abaloğlu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde sanal gerçeklik iş güvenliği eğitim sınıfının açılmasını değerlendirirken projenin ne kadar önemli olduğunu Metropol'e anlattı.
Doğal taş sektöründe iş sağlığı ve güvenliği bizim için en önemlisi. E, devamlı söylemimiz madenciliği topluma ve çevreye duyarlı, sürdürülebilir olarak yapma en büyük çabamız. Buradaki en büyük değerimiz insan. Dolayısıyla insanımızın sağlığı ve iş güvenliği bizim sektörümüzdeki en önemli faktörlerden bir tanesi. Ee, Avrupa Birliği e, proje kapsamında sanayi odası, sanayi odamızla ortaklaşta gerçekleştirdiğimiz e, doğal taş sektöründe yenilikçi yaklaşımla iş sağlığı ve güvenliğinin arttırılması e, projesi kapsamında e, sınıfımızın açılışını gerçekleştiriyoruz bugün. Çok önemli. Niye çok önemli? Ee, en tehlikeli iş kollarından bir tanesini yapıyoruz. Dolayısıyla çalışanlarımızın e, kazalara veya olabilecek aksaklıkları anlatma konusunda bazen e, gerekli e, özverinin olmadığını görüyoruz.
Evet, Serter'in görüşleri böyleydi Sayın Serter'in. Şimdi dönüyoruz Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Samet Tümay Gündüz'e. Evet, Samet Tümay Gündüz, sevgili seyirciler, sanal gerçeklik iş güvenliği eğitim sınıfının açılışında bu projeyle birlikte Denizli'deki mermer ocaklarında hiç kaza olmayacak olan bir döneme girmek istediklerini söyledi.
Denizli için madencilik önemli sektörlerden biri. İhracatta tekstil ve bakırdan sonra üçüncü sektör Denizli ilimizde. İlde çalışan ocaklardaki iş kazalarını önlemek için alınacak önlemleri işçilere, mühendislere ve işverenlere anlatan bir sistem bu. Ocaklarımızda bundan sonra daha az kaza olması için, iş kazası olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu da en son noktası. Anadolu Meslek Liseleriyle ortak yürütülen, Sanayi Odası'nın ortak yürüttüğü bir projede İlimizde yer alan elli iki mermer ocağında bundan sonra daha az kaza olması için çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici Denizli'de meslek liseleriyle odaların işbirliğinin önemine değinirken projeyi hazırlayan tüm paydaşlara teşekkür etti. Evet, bu açıklamayı sanal gerçeklik laboratuvarının açılışında yaptı.
Meslek liselerimizde birçok konsept projelerimiz var. Bu projelerimiz içerisinde e, yine TÜBİTAK'la e, yaptığımız projeler var. E, Avrupa Birliği ile yapılan projeler var. Bugün de Denizli Sanayi Odamızla beraber mermer ve traverten sektöründe iş sağlığı ve güvenliğinin artırılmış sanal gerçeklikle ilgili e, burada iş güvenliğini sağlama e, noktasında oluşturulmuş olan e, bir sınıftayız. Burada hem e, sektörün verimliliğini artırılma, artırılması hem de e, burada oluşabilecek iş kazaları veyahut da e, öngörülmeyen durumlarla ilgili e, genel bir bilgilendirme ve artırılmış gerçeklikle e, bunun sağlanması Avrupa Birliği hibe programıyla e, beraber bunu yapıyoruz. E, bizler e, meslek liselerimiz veyahut farklı okullarımızla e, bunları yaparken e, odalarımızla e, ve sivil toplum e, örgütlerimizle bunların birçoğunu gerçekleştiriyoruz. Yine sanayi odamız birçok alanda bize verdiği destek gibi e, bu alanda da e, bize çok büyük e, destekleri var. İnşallah sektöre hayırlı uğurlu olur diyoruz. E, buradaki eğitimler e, kalıcı olur, sürdürülebilir olur. Ben bu noktada e, bize destek veren başta Sanayi Odası Başkanımız e, Müjdat Keçeci Bey ve e, kıymetli ekibine, yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Yine okulumuz Orhan Abaloğlu e, meslek lisemizde e, bu anlamda e, ciddi çalışmaları olan e, bir okulumuz. E, İnşallah e, bunun sonunda iş sağlığı güvenliğinin tam manasıyla e, uygulandığı e, ve sektörel bazda e, güzel eğitimlerle e, kalıcı olsun istiyoruz. E, Ben değerli basın mensuplarına da e, buraya gelmelerinden ve gösterdikleri ilgilerden dolayı e, Metropol Haber'e de çok çok teşekkür ediyorum. E, Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet, şimdi Pamukkale ilçesinden bir haberle devam edelim. Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, ilçede görev yapan muhtarları Seyir Tepesi'nde ağırladı. Talep ve önerilerini dinledi. Başkan Şenes Doğan'dan tarım üreticisi ailelere ziyaret. Evet, Merkez Efendi Belediye Başkanı Şenes Doğan, Altındere Mahallesi'nde sebze yetiştiriciliği yapan çiftçilerin verdiği emeklere tanıklık etti. Merkez Efendi Belediye Başkanı Şenes Doğan'ın topladığı sebzelerden de menemen yapıldı.
Merkezefendi ilçemizde tarımsal kalkınma eylem planımız çerçevesinde üreticilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılı içinde üç yüz bin fideyi üreticilerimize buluşturduk. Şimdi hasat zamanı, üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Metropol T V'yi izlemek için telefonunuzdan Apple Store ya da Play Store'a girerek Metropol T V yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz ve bizi daha iyi izleyebilirsiniz diyoruz. Ve yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.